Arkadaşlar herkese soğuk bir Temmuz ayından tekrardan merhabalar. Bugün yanımda Fatih var.
Merhaba arkadaşlar.
Fatih ile tanıştırayım. Kendisi de öğrenci olarak geldi. Bir ay falan oldu mu?
Evet, bir ay geçiyor.
Bir ay oldu. Peki Avustralya'yı beğendin mi?
Çok beğendim. Her şey çok güzel. Her şey yolunda.
İyi bakalım. Ben de sana başarılar diliyorum. Fatih'e şu anda gidip bir telefon alacağız. Daha doğrusu biz birkaç gündür konuşuyoruz bu konuyla ilgili. İkinci el mi alsak, sıfır mı alsak diye. İkinci el fiyatlarına falan baktık. Ee, hani pek güvenemedi Fatih. Sıfır almayı tercih etti. Gidelim, gitmişken de bir video yapalım. Zaten bir aydır kendisi burada. Üç, iki haftadır falan çalışıyor.
Evet. Evet.
İşte o parasını biriktirdi. Şimdi gidip ona bir iPhone on üç Pro alacağız. yüz yirmi sekiz gigabayt. Bunu da sizle paylaşmak istedik. Önemli olan şu ki sen yeni bir öğrencisin. Bir aydır buraya gelmişsin. Ve bir iPhone on üç Pro yüz yirmi sekiz gigabayt alabilecek duruma gelmişsin.
Evet.
Tabi bu da senin emeğin çok fazla.
Yani o kadar iki hafta çalıştım bunun için.
Helal olsun.
Az, az zaman değil. <laughs>
Aga ben bile alamadım, bile biliyor musun? Benim ilk kendime aldığım telefon geldiğim zaman iPhone on X S vardı. Onlar çıkmıştı. Onu bile ben bir yıl sonra aldım ve faturamın üstüne aldım. otuz altı ay ödüyorum, daha geçen ay taksidi bitti. Bak telefon zaten gitti. Telefonu memlekete bıraktım. Yani o telefonu kullanmadım, o da hala taksi, taksi devam ediyordu. Daha geçen ay bitti. Yani ben bile alamadıydım. Sen geldin bir ayda aldın, helal olsun. Bir de iPhone on üç Pro yüz yirmi sekiz gigabayt.
Evet. Yani bunu artık hak ettiğim Lamborghini mi o?
Ferrari.
<laughs> Bunu artık hak ettiğimi düşünüyorum yani bu. Çünkü o kadar emek verdim, buraya geldim, çalıştım. Yine işim keza tekrardan yani ağır, kolay bir şey değil. Ama e, umarım sırayla her şeyi böyle yenileyeceğim.
İnşallah aga.
Artık telefondan sonra bilgisayar mı olur, araba mı olur, bu şekilde ihtiyacıma göre bakacağım.
Aga hemen bilgisayar, araba. Hemen ayaküstü hayal kurdun ha. Farkında mısın?
<laughs> Evet. Ama ama zor değil yani, gerçekten hiç e, zor değil.
Ayaküstü kurdu adam.
İhtiyacı oldu her şeyi zamanla çok rahat yapabilirim.
Hadi bakalım ya, hayırlısı olsun diyelim. Arkadaşlar hayal kırıklığı. Ne yeşil rengi kalmış, ne grisi kalmış, ne siyahı kalmış.
Evet, evet.
Hiçbir rengi yok, sadece mavisi kalmış.
Saçma bir rengi kalmış arkadaşlar maalesef. Bugünlük hayal oldu iPhone on üç Pro almak. Ee, Artık e, interneti kontrol edeceğim.
İnternetten takip edeceğim.
Fatih'in mağazanın içindeki halini çekmek isterdim ya. Adam bildiğin ağlayacak. Diyor ki ya benim şansım hep böyle, hep böyle gidiyor. Allah kahretsin, şans yok.
Bugün çok umutluydum ya telefonuma kavuşacağım diye.
<laughs> Sıkıntı yok. Şimdi aslında mavisi kalmış sadece. dört tane kalmış bu arada. Bir de hiçbir şubesinde artık yok. Yani adamlar göndermiyor artık. üç aya kadar da iPhone on dört çıkacakmış zaten. O çıkacağı için eskiyi artık göndermiyorlar. Hani yenisi çıktığında alınsın diye. İşte Fatih bir ara maviyi mi alsan diye gidip geldi. Rengine falan baktı. Sonra dedi rengi çok kötü ya.
Ya çok kötü, çok kötü.
Yani kılıf falan takacak ama şeffaf kılıf takacakmış. Yine görünürmüş. Bence pek problem değildi yani. Etrafı gümüştü ama güzel.
O zaman senin grafitiyi ben <laughs>
<laughs> Aga benim grafit iki yüz dolar fazla. Ben iki yüz dolar fazla versem satarım. <laughs> Ama ikinci el var, ikinci eli düşün. İkinci elde bütün renklerini bulabilirsin.
Ya öyle de ikinci el çalışıyorum falan, gidip konuşması zor olacak yani.
E tabi görüşeceksin, kontrol edeceksin, e, faturasını falan her şeyini kontrol edeceksin ama şehir merkezinde bir tane şubesi var.
Ne her her şey var.
Melbourne Central'daki.
Hı hı.
O baya şey kalabalık, yoğun oluyor. Orada bulabilirsin. Bizim geçen arkadaş oradan aldı. İşte şubeleri kontrol edecek. Bakacak yani hani bir yerde stokta var mı yok mu? E, artık bu şans işi olmaya başladı.
Evet, evet.
Bir de online satın almayı deneyecek. Oradan da bir şeyler çıkarsa online sipariş verecek. Bakalım. Bizim videoda yalan oldu herhalde. İnşallah <laughs> İnşallah telefon alır da bize videoyu tamamlayıp yayınlayabiliriz.
Ya evet.
Yani bu videoyu izliyorsanız demek ki telefon almışsınız. <laughs> Fatih perişan oldu ya.
<laughs> Evet.
Fatih ezildi. Fatih gurbet ellerde.
Arka,
Adam <laughs> sen ne diyeceksin söyle bakayım.
arkadaşlar önceden paramız yoktu. Apple alamıyorduk ya da çok pahalıydı. Şimdi paramız var, yine alamıyoruz. Paramızla rezil oluyoruz. Ben anlamadım bu işi yani. Nasıl oluyor? <laughs>
Adam artık yani düşün yani gözden çıkarmış verecek bin sekiz yüz doları. Ama telefon yok yani.
Ya vallahi billahi bu, bu, bu şans ne bileyim niye bizim şansımız böyle.
Allah kahretsin. Ne diyorsun? Mağazada bir hali var, ağlayacak yani. Adam bize söylüyor yoktur diyor, yüzü düşüyor falan.
iPhone'u ilk defa kullanacağım. Dün videolara falan baktım, araştırmalar yaptım. Nasıl kullanışlı oluyor, kamera ayarlarını nasıl yapmam gerekiyor bilmem ne. Bir sürü şeyini inceledim. Ama telefon yok ortada.
Adam hayaller. İşte Avustralya öyle güzel bir ülke değil yani. Bazen <laughs> bazen hayallerinize ulaşamıyorsunuz.
<laughs>
Yani adamın parası var, adam parasıyla rezil oldu ya. Allah, Allah kahretsin.
Ya gerçekten her şey para değilmiş demek ki. <laughs>
Tabii aga. Bu işler böyle.
Ya oğlum.
Ne diyorsun takipçilere?
Takipçilere ne diyorum?
iPhone'unuzu alın gelin. <laughs>
<laughs> Hani gelmeden iPhone'unuzu alın. Burada bulamıyorsunuz sonra.
Arkadaşlar iPhone'unuzu alın gelin.
<laughs>
Bir de adamın yaşam kalitesi yükseldi ya. Adam Samsung almıyor, başka bir şey almıyor. Direkt iPhone on üç Pro alıyor ya. Adama, adama keyfe bakar mısın?
Ya, yani bir de biz bir Ferrari'ye binelim dedik arkadaşlar.
Böyle.
Yani bizim ruhumuz fakir olduğu için oluyor bunlar herhalde.
<laughs> Aga fakirlik bizim tek sloganımız zaten.
<laughs> Fakirlik ya.
Biz hepimiz fakiriz maşallah.
Evet ya, vallahi canım sıkıldı gerçekten şu an. Gülüyorum ama <laughs> fakirin yüzü gülüyor.
Fakirin yüzü güler mi ya? Gülmez. Bu işler böyle. Arkadaşlar Apple yapma diyordu. Fatih dinlemiyordu. Steve Jobs mezarından kalktı. Yeter dedi Fatih ama Fatih dinlemedi.
<laughs> Çok ağlıyordu. <laughs>
Arkadaşlar Fatih sonunda telefonu yapıştırdı. Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Sonunda
Bir de bir de telefonun yanına başka bir şey de yapıştırmış. İnanamadım. <laughs> Onu da göster bakayım. <laughs>
da
Gitmiş telefon almaya gitti. Bir de gitti AirPods Pro almış. Arkadaş böyle bir şey yok ya. Bu ne bu ne zenginlik.
bat, bat, battı balık yan gider dedik arkadaşlar, işte onu da aldık.
Neyse şey telefonu yoktu. Nasıl buldun telefonu ya?
Telefonu gittim. O gün orada bulamayınca Apple'ın sitesine gittim. Oradan araştırdım. Burada Apple'ın mağazasını buldum. Mağazasını internetten kontrol ettim. Bu, bu rengi bulunuyormuş. Hemen online siparişi verdim. Gittim bir saat, bir buçuk saat uzaklıktaydı mağaza.
Vay be.
Hava yağmurlu. Ona rağmen gittim. O soğukta şeyde gittim, telefonu aldım.
Evet.
İçim rahatladı alınca tabii ki.
Yani mücadele verdin.
<laughs> Bayağı mücadele verdim telefonu almak.
Gittin aldın yani, helal olsun ya.
Tırnaklarımla kazıya kazıya aldım. O <laughs>
Tırnaklarla kazıya kazıya. Son düzlükte Fatih.
o şey <laughs> o, o mağazadaki adamı dinleseydim gittim gidecektim, saçma sa- mavi rengini alacaktım, Sierra Blue.
Gazi koşusunu <laughs> Fatih kazanıyor. Aynen.
O da çok kötüydü yani, pişman değilim.
Bir de olsa bir daha yaparsın.
<laughs> Bir de olsa bir daha yaparım yani.
Aklım hala yapamadıklarında diyorsun yani.
<laughs> Aynen, gittik bir de kulaklığını aldık, gaza geldik.
<laughs> Gazam geldi.
<laughs> Telefonu almışken dedim bir de kulaklık alayım.
<laughs> Şimdi telefon aldı. Şimdi iPhone'da öyle bir satma, mal satma stratejisi var ki bütün cihazlarını birbiriyle uyum, çok hızlı bir şekilde uyumlu hale getiriyor.
Ha. Evet.
Hani bilgisayar olsun, Apple Watch olsun, işte AirPods ya da iPhone falan. Şimdi arkadaş bir şeyden şikayetçi. Kulaklığı kendi bilgisayara bağlanmıyor.
Ha, onu da yaptım ya, onu çözdüm sonra. Şey yaptım.
Bağlanıyor mu?
Ha, şimdi ayarladım onu ama biraz zor bağlanıyor gerçekten. Uğraşıyorum her defasında, yeniden bağlıyorum falan.
Evet.
İlginç bir çalışma mantığı var.
Ama şöyle bir şey var. Eğer Apple MacBook bilgisayar olursa Telefonun yanındaysa mesela, ha o anda hangisinden işlem yapıyorsan kulaklığı taktığın zaman ona bağlanıyor.
Hı hı. Ha.
Mesela cihaz telefonu ve bilgisayarı ayırt ediyor. <laughs> Sen o anda bilgisayara çalıştığını biliyor. O yüzden direkt bilgisayara bağlıyor.
Neyse.
<laughs>
MacBook'u da artık zamanla alırız ya. <laughs> Ona ace, acelemiz yok MacBook Pro.
O da ya bir MacBook yolu da görünüyor demek ki.
A- aynen. Bir, bir, bir sene sonra diyelim. Şimdi çok şey yapma beni. <laughs> Aynen.
<laughs> Gaza getirme.
Çok dürtme beni vallahi gider ama.
Telefonu aldı, dedim ki telefon Fatih dedim yani bu telefona bir AirPods olmasa olmaz dedim. <laughs> Bir baktım gitmiş onu da almış. <laughs>
Ama gerçekten parasını hak ediyor arkadaşlar. Gerçek, yani AirPods Pro başka bir şeydir.
Hak ediyor mu?
Şimdi güzel beraber <laughs> yaşıyoruz.
Telefonla sana mutluluklar dilerim.
Eyvallah.
Yani umarım daha güzel telefonlar alırsın.
Aynen, inşallah bakalım. on dört ne zaman çıkacak diye.
Peki. On <laughs> adam bak adam adam on dördün hayalini kuruyor şimdiden. Yaşıyorsun bu hayatı.
<laughs> Yok ya.
Vallahi yaşıyorsun bu hayatı bak. Bugüne kadar Türkiye'den gelip de en kısa sürede telefon alan kişi sensin.
Ama sen de araba almıştın diye hatırlıyorum ya.
E araba, ben arabayı iki sene sonra aldım ama.
<laughs> İki sene sonra mı? Ha.
Tabii canım, telefonu bir sene sonra aldım. O da faturamın üstüne aldım yani. Ben telefonun parasını bak şu anda kullanmadım, telefon parasını ödedim, bitti.
Hallediyorum.
Geçen ay bitti. üç sene üç senenin sonucunda bitti yani.
<laughs>
Sen hemen yapıştırdın aldın yani, helal olsun. İşte yabancılarla çalışmanın faydaları.
Aynen. Yani yabancılarla çalışmak hem dil açısından çok iyi, hem de gerçekten adamlar çalıştığının hakkını veriyorlar, aksatmıyorlar.
Evet.
Yani gelen <clears throat> arkadaşları yabancılarla çalışmaya e, tavsiye ediyorum çalışmayı.
Evet arkadaşlar.
Ya işte
Bizi izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
bizi izleyenlere umarım işleriniz yolunda gider.
Hepiniz.
Buraya yani eminim çoğunuz buraya gelmek istiyor. Yani ondan izliyor. Yani ondan abone. Ama gelenler de izlemeyi <laughs> ihmal etmesin.
Aynen.
Yani umarım işleriniz yolunda gider. Burada işler çok, burada hayat çok rahat, çok güzel. Herkes her istediğini yapabiliyor. Zengin fakir ayrımı yok burada. Seviyorum burayı. Geleli iki buçuk üç ay oldu. Bayağı alıştım. Yani her şey çok güzel. Teşekkürler. <laughs>
O zaman video kapanışı sen de yap da bir değişik, değişik bir şeyler olsun.
Kapanışı. Ee, arkadaşlar sayfayı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Videom.
Sorularınız varsa yorumlarda sorularınızı görmek istiyoruz. <laughs> Evet, diyecekleri bu kadar.
Evet. <laughs>
Herkese iyi günler. <laughs>
Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.